Gelelim yardımcı kuvvetlere. Yardımcı kuvvetlerde ise daha kalabalık değil mi? Yani Türk İslam devletlerini düşündüğümüzde Osmanlı daha ayrıntılı bu konuda. Çünkü daha uzun yaşayan bir devlet, daha fazla sürekli fetih üzerine kurulan bir devlet. Yani mesela Büyük Selçuklular da yarı yarıya öyle ama mesela Anadolu Selçuklu Devleti fetih üzerine mi kuruluyor? Anadolu Selçuklu Devleti'nin özelliği neydi arkadaşlar? Yani orduya yatırım yapmıyordu. O daha çok böyle ticaret. Bunu unutmayın. Ticarete yatırım yapıyor. Yani kervansaraylar, yeni ticaret diyor. Ya ben işte diyor fetihten fethiye koşayım da işte efendime söyleyeyim Cihan İmparatorluğu haline geleyim falan diye bir şey yok şeyde. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ama Osmanlı Devleti'nde var o. Yani hala Anadolu Selçuklu Devleti Bizans'tan çekinen, korkan bir devlet. Yani çünkü Bizans o dönem güçlü. Siz bakmayın Mirakefalon Savaşı ile yenildiğine Bizans'ın. Hala böyle bir Bizans bir höt dese, Haçlıları bir getirse ya yani hiç belli olmaz. Tabii onun önünde şey kesti. 4. Haçlı Seferi İstanbul'a olunca Bizans bir daha Haçlılardan yardım isteyemedi uzunca bir süre. 100 sene sonra istedi. 1363, 1364 o yıllarda efendim Haçlılardan yardım istedi biliyorsunuz. 1240'larda İstanbul Latinler tarafından istila edilince Bizans bir de tövbe dedi. Ay tövbe. Katolik hatta şey yaparken fetih sırasında bile o adam ne diyor? Kardinal külahı görmektense boş verin kardeşlerim, Osmanlı sarığı görelim. Yani bunu aşağı Katolikler geldi ne hale getirdi. Şimdi Osmanlı'yı görüyoruz. Bursa'yı aldı, oradakilerin dini serbestliğini. Katolikler gelse bizi anda kesecekler, ne haber diye Türklere böyle bir tabii sempati değil ama böyle Katoliklerdense kötünün iyisi falan muamelesi var yani. Onu unutmayın. Evet, şimdi gelelim yardımcı kuvvetlere. Katolik mi? <laughs> Katalitik. Katolik de universal anlamını veriyormuş. Universal, evrensel anlamına geliyormuş. Yani gerçek din budur diyor. Yani Hristiyanlığın Katolik mezhebidir gerçek din. Diğerleri şeydir. İşte şey küfürdür diyor.
İtikat farkını biliyorsunuz zaten. Onun ikisi arasındaki. Oradan Haçlı Seferlerinde mesela Orta Doğu'ya gidene kadar siz sanıyor musunuz ki merhaba deyip çiçek dağıttılar? Ortodoks köylerine gittiği zaman sürekli yağmaladılar Haçlılar. O yüzden nefret ederler Ortodokslar Katoliklerden. Sadece şey değil yani dini itikadi bir şey değil. İkisi de katı hayatım. Yani ikisinde çok katı yerleri var. Katoliklikte mesela boşanmak yasaktır. Ortodokslukta ise İsa'yı Tanrı kabul ediyor. Yani o şeyleri çok farklı. İkisinin de böyle uç yerleri var. Protestanlık biraz daha hani farklıdır. Hani böyle biraz daha Katolik kilisesini protesto ettiği için daha biraz daha light bir şey olması gerekiyordu o mezhebin yani. İkisi de çok katıdır. Yani Katolik katıdır mantığı doğru değil. Ortodoks hatta belki Ortodoksluk bile daha katı olabilir yani. Öyle şeyleri var. Tabii tabii. Yani o Ortodoks mezhebinden çıkanlar hatta günümüzde mesela böyle faşist falan. Ondan sonra <clears throat> Katolik memleketlerde yaşayanlar da pek öyle aman aman hürriyet perver değil ama yani Ortodoks memleketlerine bakıyorsun mesela LGBT şeylerini doğrudan yasaklıyor. Mesela Rusya'da LGBT propagandası ya da işte propaganda da demeyelim hadi. Böyle onur yürüyüşü falan yapmak yasak. Yasak yani yasak. Şey böyle bir cemiyet kurmaları yasak. İşte ondan sonra işte Balkan ülkelerinde de öyle mesela Ortodokslarda. Ama mesela İngiltere, işte Amerika falan tam tersi evlilik verdi. Fransa mesela evlilik eşitliğini onayladı Katolik olmasına rağmen. İngiltere Protestandı yani. O yüzden şey hiç onlar çok karışık. Hiç yani Ortodoks günümüzde Ortodoksluk daha katıdır ama tarihte eşitler. Yani Ortodokslar lafı çok uzattım. Ortodokslar eziliyor diye onlar Ortodokslar daha iyi değil, öyle bir şey yok yani. Tabii İngiltere Protestan şeyidir o. Protestan ahlakına yakındır. Anglikan. Anglikan Kilisesi işte şey, o şekilde gidiyor. Tabii. Gelelim şimdi yardımcı kuvvetlere. Yardımcı kuvvetler <clears throat> yaya ve müsellemler var. Orhan Bey döneminde kurulan ilk düzenli ordu aslında yaya ve müsellemler. Ne yapar peki? Siper kazar yolları açar. Aslında orduydu hani Orhan Bey döneminde ama tımarlı sipahilerin ortaya çıkışı 1. Murat'ta işte şey sen ismini söyle Yeniçeriler hepsi ortaya çıkınca artık ön saflarda bunlar geri hizmet kıtalarına alındılar. Siper kazar yolları açar. Yani bir yerde ordu içi amele bunlar. Bağlı beyliklerin askerleri Kırım Hanlığı gönderir. Erdel, Eflak, Boğdan bunlar vasaldır. Vasal demek bağlı olan.
Osmanlı'nın vasalı kim? Eflak Osmanlı'nın vasalıdır. Osmanlı'ya tabi olan, bağlı olan vasal devlet. Bir de süzeren var, o önemli değil. Süzeren de Osmanlı oluyor, yani hakim devleti gibi. Azaplar, mızraklı kale muhafızları. Bunlar bir de tabii savunmada kale muhafızı olurlar ama saldırıda savaş alanında Yeniçerilerin önünde savaşırlar. Yeniçerilerin ön saf, yani önce <clears throat> piyonlar önden gidecek hesabı. Yani azaplar savaşacak, ondan sonra Yeniçeriler gidecek gerekirse tabii. Deliler kılıç ehlidir. İyi ata binerler, çok iyi ok kullanırlar ama evet deliler böyle bir cesaretlerinden ötürü delidir ve böyle şey yaparlar. Yani o işte ok kullanırlar, kılıç kullanırlar falan ama yani ikinci şeyleri de bunların tokatlarıdır. Yani tokatçılar diye de bir birlik yok yalnız. Onu birisi uydurdu. Kimin uydurduğunu da biliyorum. Burada ifşa etmeyeceğim. Tokatçılar diye bir birlik yok. İnternetten aldı yazdı çünkü o kitabı. O yüzden şey, tokatçı ne demek ya? Tokatçı şey oluyor. Böyle yan kesicilik oluyor yani. İfşa, vallahi ifşa edeceğim. Benim kafamı kızdırmasın. Bir konuşursam Türkiye sallanır. Ona göre. Ondan sonra bu tabii şey. <laughs> Yok yok o değil. Neyse artık ben şey yapmayacağım. Yok onlar da değil. Başka birisi o. Bunlar yağlı mermerde böyle ellerini vura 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 böyle elleri nasır iyice şey yapar. El ellikten çıkar. Adaptasyona uğrar o el. Hani şey yapıyorsun ya böyle işte ne bileyim ben spor yapıyorsun, kasların gelişiyor. Adaptasyon o. Nesilden nesile aktarılmaz. O yüzden şeydir. O elde adaptasyona uğruyor. Böyle kocaman bir el. Vurduğu zaman da o mermer gibi aslında bir yerde yüze şey, sert, çok sert etki yapacağından boynunu kırar. <coughs> Sersemletici bir hamle değildir o. Öldürücü bir darbedir o yüzden. Yani şöyle tuttuğun zaman şak diye vurduğunda gider yani. Öldürür tabii. Bunlar böyle yüzlerini boyuyor, kanatlar takıyor. Böyle biraz insandan çıkmış gibi bir hava estirmeye çalışıyorlar. Niye öyle? Karşı tarafı korku vermek amaç. Ön safta gidiyorlar. Şöyle bir gidiyorlar, geliyorlar. Bir de mesela akıncılar var. Onlar da yine keşif birlikleri. İşte önce bir gidiyorlar. Efendim şövalyeleri bir şövalyelerle hafif bir çatışma oluyor. Efendim ondan sonra geri kaçıyorlar akıncılar, deliler. Amaç ne? Bu sahte ricat işte Orta Asya'dan gelen. Amaç tuzağa çekmek. Burada şeyle kazıklar var. Yazık o şövalyeler de geliyor, bu kazıklara oturuyor. Tuzağa düşüyorlar ya da farklı bir takım şey metotlar var tuzağa düşüren. İşte bu bayağı bir kuruluş devri böyle geçiyor yani vur kaç, işte sahte ricat, hilal kapan falan. O şekilde. O yüzden deliler ve akıncılar burada şey bir numaradır.
Efendim beşlilere gelelim. Beşlilerde de her beş haneden bir gencin seçilmesiyle oluşur. Adı üstünde. Turnalar var mesela. Ordu içi haberleşme, istihbarat. Sakalar var, ordunun su ihtiyacı. Zaten saka su satanlara denir. Mesela Ankara'da görüyorum onu ya da İstanbul'da büyük şehirlerde minibüs duraklarında yazın çocuklar ellerinde böyle buz gibi sularla hemen minibüs şoförünü tutar o suyu. Al abi iç işte, müşterileri ya da satmaya için. Onlar işte o çocuklar sakadır, saka. Yani su satan ya da suyu ileten, ulaştıran kişi gibi oluyor. Tabii hala var yani o çocuklar sakadır. Şimdi benim bir sürü işim var. Bir de ben su içmeye mi gideceğim? O bana getiriversin. Saka su ismi bu tabii. Tabii tabii. Saka su da burada. Yani işte o güzel bir marka. Yani o Saka suyu ulaştıran demek. O yüzden o Saka su markası da işte ben suyu ulaştıran kişiyim falan gibi. Yani güzel bir isim aslında o. Tabii parasını da alır. Çünkü o hizmet yapıyor sonuçta. Ha bu ordu içinde sakalara para verilir mi? Verilir. Ama özellikle bunun ücreti şudur denmez. Yani sen verirsin onu. O parayı. Efendim şeyler var. Gayrimüslim birlikler var. Şöyle şey yapayım. Özellikle şöyle yıldız atayım. 2014'te voynukları sordular. Sultan atlarının bakımını yapan birliklerdir mesela. Seçiliyor. Ben de bilmiyorum neden olduğunu. Efendim Martoloslar var. Bunlar da Balkanlarda güvenliği sağlayan ekiptir. Gayrimüslimdir. Şimdi o önce söylediğim şey çürümedi ama çürüdü. Şunu söylemek, Osmanlı Devleti'nde memur olabilmek için Müslüman olmak gerekir. Aa, işte bu da onun istisnası. Yani bunlar gayrimüslim olmalarına rağmen devlet memurudur. Anlaşıldı mı? Cerrahorlar da köprü geçit yapımı demiş. Yani yaya ve müsellemlerle aynı işi yapıyor. Ordu içi amele. Ya şöyle düşünün bunu. %90 Sırp memleketi, %99 Sırp memleketi. Yozgatlı bir adamı getirip oraya atamıyorsun yani vali olarak ya da işte ordu ya da işte jandarma komut işte ne o subaşı gibi. Ama yine de Sırp birisini getiriyorsun oraya güvendiğin. Maaşını veriyorsun falan. Ama çok da büyük sosyal şey sorunları olmuyor yani. İşte Sırplar bizi arkamızdan vurdu vesaire diye. Hiç kuruluş döneminde öyle şeyler yok. Yani Sırbistan memleketi tamamıyla Osmanlı'ya girdikten sonra öyle Sırplar kalkıp da Osmanlı'ya hadi ihanet edelim de şu Osmanlı öyle bir şey yok yani, hiç yok. Tam tersi Osmanlı koruyor onları. Niye koruyor? Osmanlı da oradan şey yapıyor. Ha beni istemiyor musunuz? Alın gidin Katoliklere de görün. Geçen 100 sene önce ne yaşadığınızı hatırlatmak istemiyorum herhalde falan diye Osmanlı da öyle oraya ayar veriyor. Yani Osmanlı var ya bu şey mezhep çatışmasından çok yararlandı gerçekten.
Tabii tabii keserler kıtır kıtır, hiç bakma. Ya düşünsene, itikat farkından bile insan gidiyor. Şimdi İsa'nın oğlu Katoliklikte, Ortodoks inancında ise İsa Tanrı falan. O yüzden kim güçlüyse birbirine, Ortodokslar daha güçlü olsa aynı şeyin daha fazlasını Katoliklere yaparlar. Onu size söyleyeyim. Evet, ekonomi ve maliye. Buraya geçelim. Biraz bir şeylerden konuşup sonra gidelim. <laughs> Ekonomi ve maliyede parayı konuşalım. Tabii şimdi hayır, bu ilk, ben bunlara bir bakmam lazım. Bunların bazı ufak şeyleri var. Şimdi Osman Bey döneminde ilk bakır para arkadaşlar. O bakır paraya da ne diyoruz? Mangır diyoruz. Bunları biliyorsunuz. Orhan Bey döneminde de hiç buraya yazmıyor. Orhan Bey döneminde de ilk gümüş para aslında basılıyor. Ona da akça diyoruz aslında. Ya akçe değil de akça demek daha doğru. Yani o ak gibi, beyaz gibi anlamını veriyor. Akça, akça. Yani akça pakça gibi. Anladın mı? Akçe pakçe demiyorsun mesela. Niye akçe demişler onu bilmiyorum. İşte o harflerin dönüşümü falan bilmem ne. Ama akça demek daha doğrudur. Çünkü gümüşten kesiliyor. Efendim Fatih dönemine gelindiğinde ise ilk altın paraya sikke diyoruz. Sikke ya da sultani de denilebiliyor. Ne bileyim ben. Demek ki Osmanlı Devleti ilk altın parayı Fatih Sultan Mehmet döneminde kullanıyor. Yani 1300'den 1453'e neredeyse 200 sene boyunca, 150 yıl boyunca altın para hiç kullanılmamış. Yani tabii öyle bir şey var. İlk kapitülasyon Fatih yani şimdi aslında ilk ticari imtiyazla kapitülasyon arasında fark var. Kapitülasyon biraz daha geniştir. Ama tabii ilk ticari imtiyaz değerli kardeşlerim Ceneviz ve Ragusa'ya verilmiştir. Ragusa'ya ve Ceneviz'e verilmiştir. Hani geniş ticari imtiyazlar, ona işte kapitülasyon değil kapitülasyon. Neyse o Venedik'e veriliyor. Daha sonra ben size bir anlatacağım bu kapitülasyonların şeylerini, merak etmeyin. Burada yazmışız ama onları şöyle bir toparlayacağım sizin için. Evet, 3. Murat döneminde mesela İngiltere ve Hollanda'ya yine veriliyor. O zaman şu an 2. Selim döneminde 1569'da gerçek kapitülasyon veriliyor Fransa'ya. 1. Abdülhamit döneminde Ruslar zorla alıyor. Savaş yoluyla arkadaşlar alıyorlar. Küçük Kaynarca Anlaşması'yla da Rusya'ya ne veriliyor? Kapitülasyon veriliyor.
Efendim bu kapitülasyonu araya sıkıştırmıştım ama ben yine anlatacağım bunu. Abdülmecit döneminde de ilk kağıt para kullanılıyor. Kağıt paraya da ne diyoruz? Kaime ya da Orta Anadolu'nun şeyiyle telaffuzuyla gaime. Dilinizi küçük dile vurduracaksınız arkadaşlar. Gayme, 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 gayme. Mesela kardeş, kardeş, kardeş. Sesi oradan şey çıkar. Evet şeyi. O gayme dediği şey yani aslında kaime. Tabii şey oluyor daha sonra bu kağıt para olduğu için hemen anında kalpazanlar ürüyor. O kalpazanlar da aman Allah'ım hemen sahtesini çıkartıyorlar falan. O yüzden bir dönem kaime toplatılıyor, yakılıyor yani. İşte ortadan tedavülden çekiliyor. Ortası delik madeni paralar olan Mecidiye paraları tedavüle giriyor. Abdülmecit döneminde Mecidiye parası. Mecidiye Camii mesela Abdülmecit falan. Başka neler kullanılıyor? Kuruş, lira, para. Ha, Mecidiyeköy tabii Mecit döneminde inşa ediliyor. İstanbul nereye doğru genişlesin oraya doğru. Mecidiye Köyü deniliyor aslında. Mecidiye Köyü değil de Mecidiye Köyü. Tamlama gibi mi oluyor artık neyse. O öyle bir tam yekpare bir isim olmuş. Aslında orası şey gibi mesela Eymir Köyü falan diyorsun. Eymir Köy. Değil işte Mecidiye Köyü olmuş. O isim olmuş tamamıyla. Metro gidecekti oraya. Daha sonra olmadı. Tramvay falan yaptılar Cadde-i Kebir'e, İstiklal Caddesi'ne. Yoksa Mecidiye Köyü'ne kadar gidecek proje vardı. O demiryolu şey ne? Metro projesi vardı. Onu Tanzimat'ta anlatırım. Çok keyiflidir o. Aslında dünyanın en eski ikinci metrosu bizdedir. Unutmayın onu. O şeyden İstanbul'u biliyor musunuz? Şeyden o Karaköy'den İstiklal Caddesi'ne çıkan tünel var ya, Taksim Tünel tramvay. O alttan giden şey Londra'dan sonra güzel. O ikinci dünyanın ikinci sonra tabii alttan gidecek sıra serviler Mecidiyeköy'üne uzanacak bir metro hattı ondan sonra yapmamışlar. Tabii canım, tabii canım 150 metre 200 metre falan mıdır bilmiyorum yani. Evet. Kuruş, lira, para yine Osmanlı Devleti döneminde kullanılan para. Duka. Değerli olan her şey kullanılıyor Osmanlı Devleti'nde. Duka. Esedi kuruş var mesela. Esedi kuruş. Ben bunu severim. Esedi kuruş. Esed aslan biliyorsunuz. Aslanlı para. Hollanda parası arkadaş. Esedi kuruş Hollanda parasıdır. Hollanda'ya kapitülasyon veriyoruz ya. Ondan sonra ismini sen söyle.
Hollandalı Felemenk aslında onlar. Felemenk şeyler, tüccarlar tabii her yerde. O kendi paralarını getiriyorlar. Bakıyorlar ki güzel bir şeymiş. Bizim Türkler zaten iyi olan her şeyi alır ya. Hemen o iyi bunu da kullanalım. İşte kaç sikke? 5 sikke. Ama sen bir tane Esedi kuruş versen daha iyi olur. Onun altını daha iyi. İşte bizimkiler 18 ayar, o 24 ayar atıyorum. Böyle şeyler dönüyor. Yani bu Osmanlı'da şu yok. Yani tek bir para birimi olacak, tek devlet, tek millet değil. Yani o kıymetli ne varsa onlar kullanılır yani. Tabii tabii. Galata'da ne dedin canım Haydar? Haydar zaten derse az katılıyor. Onun şeyini şey etmeyeyim. Galata. Ha şey diyorsun sen o metro şeyinden. Tam kim milyoner olmak ister tabii canım. İstanbul'daki o metro ilk işte şey Galata'ya çıkıyor. Doğru. Orası yokuş ya. Bankerler çıkamıyor orayı. O yüzden hemen diyor buraya bir metro yapalım ya Allah aşkına diye yapılıyor hemen. Finans merkezi Galata çünkü. Osmanlı'nın finans merkezi Galata'dır.